Uzuna gidiyorum.
Oyuna gel.
Geldim geldim.
İyi gibi ya.
Nere? Info vermiyorsunuz bak. B mi?
Akın abi sağ olsun vurdum hepsini.
Hala vermiyorlar. Oy. Şaka yapıyorum. Biz oğlum nasıl verdiniz? Ben hadi bala götü öldüm.
Evet, daha buradan zıplayamıyor.
Var be, vallahi var ya. Hadi lan. Yardım et arkadaşlar. Çok bekleme yapıyorsun.
Mermi değiştirirken adama bakıyor.
Aldınız. Kafayı yedi lan bizimki.
Tara. Vur artık. Tamam çöz
Evet.
Kit yok ki.
çöz.
Kit yok. Kit. Patladı patladı.
Yok yok git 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 yok. Escape.
Hayır bir de sen 2 kill aldın. Biz 3 vs 5'tik diye hatırlıyorum. Maç buraya gelmiş.
Ben zaten lower'da 3 kişiyle savaştık biz. Short short.
Double door var. Ay kafa vurdum ya. Kafa vurdum double door'da birine.
Kısa.
Akın abi.
Biliyorum. Short. Tek short.
Go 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 Akın. Akın Akın.
Yapma.
Akın koş koş.
Akın Reis ne yapıyor?
Yeni geldim.
Aa! Çüş.
Allah'ım. Hayır.
Hadi iki kafa.
Bir tanesi SSC.
Tamam sniper o. Helalsin, aldın onu.
SSC o.
Aldın. Tamam bir mermi bir mermi, sakin ol. Rush'la koşarak uçarak tara amına. Helal, bu kadar ya.
Oy. Nice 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 nice.
Ay işte ben anladım harbi alacağını. Çünkü mallaştı ya orada. Mallaşmanın üzerine bir oyunu alır dedim. Tam tersi oluyor her şey çünkü. Az önceki maçta adam ne yaptı? İki güzel headshot'ı vurdu ama mal gibi diğer adama öldü. Ters psikoloji. Akın şimdi meki aldı ya. Koşa koşa tarar da Akın işin gücü mü var? Niye AFK'sına bir?
Bir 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 bir.
Bir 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 koş koş. Allah.
Doktor Louis.
Ya ölsene ya.
Hiç kaçma güzellik. Gelme tünelden gelme ya. Bok var geliyorsun ya. Sen bir öl bakayım.
Bum. Kutuda.
Abi. Allah'ım. Dor dor. Değilmiş lan.
Doktor.
Kaç kaç.
Dor sandım.
Lan bomba altında.
Patlayacak kaç. Altında.
Ne ses kasma.
No.
Oğlum bunlar E basarak da gezmiyor herhalde ya. Basılı tut amına koyayım E'ye ya.
Adam bombayı görmeden şey yapmıyor.
İlk önce göreceğim öyle E basacağım diyor. Nasıl bir kişilere düşüyoruz ben anlamadım ki ya. Adamı vuramazsın anlarız da görememek, duyamamak, bombayı çözememek.
AWP bakıyor.
Ben şey atıyorum ha. Bana vurmaya çalışsın, sen vur.
Nice.
Güzel.
Long var. AWP long'a gelir misin AWP?
Short'tan geliyor.
Short mu geliyor?
Ben geliyorum.
Short'tan şey geliyor. Girdi girdi. Üst rampa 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 rampa.
Ah! Nereden vurdu la beni?
Ne haber? Site site.
Lan AWP vardı.
Sağda sağda.
Lan!
Nerede?
Nerede lan? Nereden vurdu la beni?
Kim aldı? Allah Allah. Ben gördüydüm düştüğü yeri yok olmuş amına koyayım. Bizden biri aldı öldü herhalde.
Bir tünel.
Geri kaç, geri kaç. Bakıyorum burada.
Uçuyor, lower'la uçuyor.
Flash attım bakma.
Aman abi etme etme.
B girdi.
Ya.
Sunta hadi aldım bir kişi. Ay.
Pencereyi kullan. Pencereyi kullan. Kuruyor. Kuranın canı az. Bir tanesinin canı az. One, one low.
Şu sumo bizden biri atmış ha onun götünü
Oh. Karşıdan biri aldıysa zenci oldu. Oluyor.
Gir gir. Bizimkinin kiti var hadi. Bizimki yine bombayı bulamadı.
Vurduğum oysa onun canı az.
Çöz, sende de var kit.
Defuse, defuse. Kit yok ki.
çözdü.
Aa varmış lan. Niye çözmedin?
Bende kit yoktu, yanlış yerden almışım. Deagle'ımı satmayacağım. Şimdi ben uzun da direkt kapının arkasına geçeceğim. Oyalayın. Lan bizimkiler yokmuş ki benim arkamda.
Gel yok.
Double door 2. Double door 2 var en az. Mide dönüyor. Mide döndü. Mide dön. Mide bakın.
Oo bitti. Baktım orayı.
Az siktir.
Aman abi. Baktım. Öldü.
Nice. B'ye bakan yok bak. Adam kurarsa sıkıntı.
Bence hala kapı. Aha uzunda var.
Abo. Nereden ben gidiyorum bey.
Sen B'ye git. Sen B'ye git. Fake yapabilirler. Ben gidiyorum B'ye. O da tamam, o da A'da.
O smoke nereye gitti? <laughs>
Dışarı gitmiş. Adamın adı Santa da ben Sunta <laughs> diyorum ama.
Hı, tamam. O da iyi.
Evet.
Bloklama.
<laughs> 3 kişi bloklaştı.
Ne yapıyorsun oğlum? Herkes sıkıştı orada.
<laughs>
Herkes oynadığı yere doğru yürümeye çalıştı ya. Oo mid. Mid var. Mid.
Kısaya geçiyorum. Geri kaç, kısaya geçtim. Oo, kısa giriyor, kısa giriyor. 3 3 4 5 koş. Kısa. Hepsi kısa.
Smoke var önümde, görmüyorum.
Short short short.
Bomba düştü şorta. Ama yanlarında adam var.
Sen B'yi koruman lazım. B helal lan. Nice.
O da şorta.
Helal. Temiz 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 takım. Benim tuvaletim geldi. O kadar çay su içersem depoyu doldurduk ya. Şimdi bakalım Sunta abimiz vurabilecek mi? Hadi bakalım.
O niye yakına gidiyor AWP'li?
Bir smoke içi gelir mi abi? Adam base'ine kadar gitti AWP ile ya.
Varsa gitti, ben B'yi kaçırdım.
Bu ne yapıyor bu? Niye ölmedi daha? Geziniyor herhalde adamların şeyinde, base'inde.
Sunta vuruyor.
Helal olsun. Adamların base'ine kadar AWP'li gitti.
Aynı yerde. O karanlık yerde. Bir tarafı. Şurada şurada.
Nice akın.
Öldü mü? Bize bakan, bize bakan tarafta.
Çok temiz. Çok temiz. Nice. Bak yayın açtık. 3 kill aldık ama. <laughs> Yani önceki el iyiydi. Şu an pek iyi şeyler olmuyor. Kısaya bakıyorum.
Tünel, tünel, tünel.
Geçiyorum. Smoke geldi. Rush yapacaklar. Rush yapacaklar.
Aa, B, mid, mid. Mid, mid tarafından girdi tünele.
Bakın sana bırakıyorum orayı. Ha tamam, turuncu bakıyormuş. Görev yerini terk ediyorum. Suntayla aynı anda sıktık. Smoke ne ya? Bana çok güzel açı verdi. Çift flash, çift flash, tek flash, tek flash. 2 mid rush yapıyorsunuz. Ben B'ye bakıyorum.
Longa girdi. Lan ne gev almış.
Nere, A mı?
Bir tanesi taramalı şey.
Aa uzun.
Ne?
Amına koyayım. Adam base'de AWP bakıyor.
Aa.
Gel artık. Yani saçma olur hepinizin uzun oynaması.
Adam A'ya Negev'le saldırıyor amına.
Psikopat.
Aa vurdu.
Hadi. Nerede adam?
Long'da.
Kanka sen bir öl.
Tam gitmedi ama.
Damage bile vermedi ama. Canınız az, az kaldığı zaman hareket etmeyin, round sonu güzel şeyler oluyor.
Tamam abi.
Tamam, bir dahakine deneyeceğim.
Aynen kral.
Ben fakeliyorum bak.
Evet. Bombayı oturdu gibi o.
Ucundan geçiyor ya.
Abi kafasını sikeceğim şimdi ya. AWP'liyi mi öldürdün? Yok, bizden biri ölmüş ama. B'ye git, B'ye git, B'ye git, B'ye git, B'ye git. B'ye girerler sıçarız.
B'yi yaktım. Oyalanıyorlar. Ya B AWP girdi. Abi kimsenin şey yok. Aa, bombayı düşürdü.
Vermez ya. Verirse çok kötü.
Adam bir anda çıkacak.
Aha.
Mal.
Yara yedik.
Yapma, kaç kaç yapma. Mal.
Aldın kaç.
Mallık etme.
Öyle dur, öyle dur, öyle dur.
3, 2, 1.
Ah, 9 canı var. Ah. Bu ne kadar heyecanlıydı. Mallık etti bu arada. Koşa koşa git salıyordu.
Çok kötü zamanda döndü ya.
Kötü timing yedi. Akım gelsene yanıma. Koş koş. Sende bomba var mı?
Var.
Buraya gelin, buraya gelin. Bombayı bırak, geri çek. Bırak, geri çek elini. Sen yap.
Bomba elinde mi dursun?
Yok yok. Bir şeye bakıyorum. Amına koyayım, saçmalığa bak. <laughs> O oyunun detayına baktım da. Bomba belimizde duruyor.
Siktir çekiyor işte kimi.
Şey, göğsünden alıyor bombayı ama.
Ha, evet, normalde arkadan vuruyor.
Belinde duruyor ama. Ne oluyor lan? A mı rushlıyorlar?
Aa girmişler bile adamlar.
Smoke'un içini açıyorum.
Cana ramp low. Ha, öldü.
Ben de saydı smoke'ları. Right. Blue.
Long'da.
Smoke'un gitmesi lazım. Biraz daha dayanmamız lazım.
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bu ya?
Orange. Sunta ne yapıyorsun sen?
Oy.
Uf.
Ama onu bak. Tam mallık etmesi. Adam gidiyor bombayı smoke atmaya çalışıyor.
Salak ya. Çok çişim geldi ya. Şunu bitirek artık. Kısa rushlayalım, kısa. Short rush. Bir de smoke'luyorum ben. Bunun üzerine atıyorum. Kısaya biliyor musun smoke Mehmet?
Ha?
Tamam.
Biliyorum biliyorum.
Tamam, bir tane sallarsın geçtiğimizde.
Başlıyor mu mid? Mid başlıyor.
Evet. Rushlıyormuş, öldü smokeçi enayi.
Öldü.
Smoke'la.
Altımızda var.
Go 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 go.
Alırız onu. Oy.
Öldü.
Ha, bomba bendeymiş. Çık. Çık. Al şunu.
Mid. Mid.
Al şunu. Al şunu.
Nerede?
Short geliyor, o da short geliyor.
Kuruyorum.
5 vs 1 iken yaptığımız minimum heyecan.
Short'ta eleman var.
Bıç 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 bıç. <laughs> Çok güzel bıçak. Çok güzel.
<laughs> Uçan mı?
Adamın kafasına indi. Kaptım beleşten 1500 dolarını.
O kadar veriyor mu? Oo, iyiymiş.
Bıçağı 1500 dolara veriyor.
Nereye smoke atayım?
Ben gene mid'e atacağım. Gene bir A oynayalım uzunla short'tan. Ama neyse biz gidek ya, hızlı rushlayalım. Bakın flash'ını şimdi attım.
Oha!
Elemanlar.
Dön.
Tamam, siktir et. Dönebiliriz arkadaşlar.
Bak bizimkiler B'ye mi giriyor?
Adam paso tarıyor lan orayı.
Deneyecekler. Gel city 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 gel. City gel. Girdim city. City girdim. Ya amına koyayım, B'de adam var. Kar kar kar.
Araba kar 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 kar.
Öldü. Bu arada bu moda olmuş herhalde. 4 tane aynı sticker'ı yapmak moda. Sunta'da da aynısı var. La bununki de simsiyah.
Kimse AK çok güzel. Para biriktirip ondan alacağım.
Bu kaç dolar ki? Bakak mı?
4, 4 mü 5 mi?
Ucuzmuş. Geç, bir özelliği yok ki, simsiyah sadece.
Vandal hissiyatı veriyor biraz yani.
Harbi la Vandal benziyor. Valorant'ta da AK'li Vandal var ama. Sumon içini açacağım ne o sağdan görüyorsunuz. Aa, yanıyorlar.
Gerek yok gerek. Dön.
Kaçtı kaçtı, City kaçtı. Gel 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 gel.
Geldim koruyorum.
Oy.
Oy.
Adam gümledi.
Yok.
Bücürük neredesin?
Base'e bekliyor ya.
Bıç deneyeceğim.
Sen sağdan ben soldan.
Dur. La oğlum la.
Öldü. Ne yapacaktın?
Bıç atacağım dedim ya.
Vallahi duymadım.
Gene short yapalım ya. Ben aa, hakem varmış. Neyse dağınık oynayak gene. P90 çekeceğim. Bir long şey deneyeceğim. Smoke deneyeceğim. Bakalım atabileceğim mi? Şöyle atsam.
Şuradan atılıyor ya. Senin attığın yer var ya, şey tam mide attığın yer.
Evet.
Oradan bir tane atılıyor. Tam senin attığın yerden başka bir yere bakınca atılıyor.
Tamam, ben çözmüşüm. Tamam. Long olmuş.
<laughs> İkidir bilmiyorum.
Site'da adam var.
Aa, aynı yere gitmiş.
Oy! Adam zıplarken vurdu headshot'ı.
Ne etti?
Evet, B'deyim ama.
Yukarıda mı aşağıda mı?
Adam M'de, ben A'yı temizliyorum.
Adam oynuyor ya.
<laughs> 13 üçgeni gayet güzel.